Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu ön kamerayla çekelim dedik. Uzun zamandır bir ön kamerayla video çekmemiştik arkadaşlar. Şöyle boynumda da görüyorsunuz Daniel'imizin arkadaşlar diğer evladı artık hayatını kurtardı. İnşallah artık bir şey olmaz. Annesi babası tüylerini yedi birazcık. Biz de onu bu şekilde öpüp kokluyoruz arkadaşlar. İnşallah büyüdüğünde biraz daha artık tüyleri toparlanacak. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzda muhabbet kuşunuzun hayatını, ömrünü uzatacak sizlere güzel bilgiler vermeye çalışacağım. İnşallah sizlere güzel hani yararlı olur bunlar arkadaşlar. Şimdi ondan önce arkadaşlar alışveriş web sitemizden de bazı ürünler söyleyeceğim bunlardan ve evde yapacağınız ve kafeste düzenler falan her şeyden bahsedeceğim. Öncelikle www.karadenizpet.net sitemizden, kendi sitemizden ürün linklerini, bahsedeceğim ürün linklerini aşağıya açıklama kısmına koyacağım. Çünkü birçoğunuz arkadaşlar bulamıyorsunuz, Instagram'dan mesaj atıyorsunuz. Ama biz de o ara müsait olamıyoruz, cevaplayamıyoruz. O yüzden aradan gözden kaçıyor. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızda takip ederseniz hepinize çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce arkadaşlar konuya artık ilk giriş kısmında kafesten bahsedelim. Şimdi arkadaşlar kafes kesinlikle ve kesinlikle böyle küçücük kafesler oluyor. Yani bu küçücük kafeslerin içinde muhabbet kuşunun güzel bir yaşam, güzel bir hayat, güzel bir hayat, hani hayatına devam edeceğini beklemeyin. En kötü arkadaşlar kafesiniz 40'lık kafes olsun. Bizim önerimiz 45'lik kafesler ve çift tünek sistemidir arkadaşlar. Eşe atıp hani çiftleşmediği zaman bunu tek tüneye taktik olarak geçebilirsiniz ama bir kuşun bir tünekten bir tüneye zıplaması, uçması, hoplaması, etmesi, hareket etmesi muhabbet kuşunu arkadaşlar güzel bir şey sağlayacaktır. Yani ne diyeyim ben size, böyle hareket, spor diyelim. Yani hani o şekilde diyelim. O yüzden çift tünek ve 45'lik kafes, yani 45'e 35'lik kafesler. Ondan sonra arkadaşlar sularımızı kesinlikle, bunu çoğu videoda dillendirmeye çalışıyorum. Sularımız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ya arıtma ya da doğal içme suyu olacak arkadaşlar. Kesinlikle bir beslenme programınız, beslenme takviminiz olsun. Önceki videolarda bu takvimlerden ve beslenme programlarından bahsetmiştik. O yüzden şimdi burada program göstermeyeceğim. Sağlık kürü ve sezon öncesi veya sezon sonrası videolarımıza girip oradaki programlara girip bakabilirsiniz.
Yeminiz arkadaşlar kesinlikle yem elinize aldığınızda parıl parıl olması gerekiyor. Yani parlaması gerekiyor. Yani tozsuz olacak ve aspur kesinlikle olacak. Birçoğunuz aspur yağlandırır, şöyle olur böyle olur diye bir bilgi hani yanlışlığı var. Aktarının içinde aspurdan daha fazla yağ vardır arkadaşlar. Aspurun yağı aktarıya göre daha azdır. Bunu araştırıp kendiniz de görebilirsiniz. Yani birebir aspur kanarya yemi, işte içindeki yağ miktarı, işte şu miktarı. Aktarıda da yanlış hatırlamıyorsam protein miktarı yüksek. Yani aktarıyla hiç vermeyin demiyorum ama aspur ve aktarı kesinlikle belli bir oranda olması gerekir. Bizim kendi özel üretici yemimiz ve bu üretimhanede kullandığımız yem %52,5 aspur oranına sabit. Birazcık pahalı oluyor ama yani %40 aspur da kullanabilirsiniz. Ama biz kendi üretimhanemizde dediğimiz gibi %52,5 aspur kullanıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar muhabbet kuşlarımız eğer böyle bir çiftse iki çiftse kesinlikle evinizde hani üretim yapmadığınız zaman, oğlum gıdıklıyorsun lan beni. Üretim yapmadığınız zaman veya işte ne diyeyim ben size, kuşlarınız sezondan sonra veya sezondan önce muhabbet kuşlarınızı kesinlikle arkadaşlar dışarı çıkarın, salın, uçsunlar, gezsinler. Yani muhabbet kuşlarının bizdeki üretimde en büyük eksiklikleri uçmaktır. Biz bunu arkadaşlar burada büyük salmalarımızda hani gerçekleştiriyoruz o tarz imkanı. <laughs> Lan üçkağıtçı ne yapıyorsun? Buna da bir isim koyalım arkadaşlar. Uçmalarını kesinlikle ve kesinlikle gerçekleştirin arkadaşlar muhabbet kuşlarımızın. Temizlik arkadaşlar özellikle yazın değiştirebiliyorsanız her 2 günde bir, her 3 günde bir altlarını kesinlikle ve kesinlikle değiştirin. Mısır granülü kullanıp birazcık süreyi uzatabilirsiniz arkadaşlar. İşiniz varsa veya fazla kuşunuz varsa biz şu anda salmamızda mısır granülü kullanıyoruz arkadaşlar. Önlerine arkadaşlar kesinlikle mama yaptığınızda yazın özellikle biz haşlanmış yumurta veya sebze, meyve kullanmıyoruz. Sizlerin de kullanmasını önermeyiz. Çünkü daha hızlı bir şekilde bozuluyor artık. Hem sebzeler hem meyveler, özellikle haşlanmış yumurta. Yumurta tamamen arkadaşlar bir bakteri yuvasıdır. Dikkat edin. Yazın hem mamalarınızda fırınlanmış yumurta, yani hazır satılan fırınlanmış yumurtaları tercih edin. Tercih etmiyorsanız da dahi yaptığınız bu haşlanmış yumurta maması en fazla arkadaşlar önlerinde 2 saat kalsın, buna dikkat edin. Ama fırınlanmış yumurta maması önlerinde 7 saat, 8 saat, 9 saat kalabilir. Tohumlu mamaları tercih ediyoruz yazın. Kışın yine haşlanmış yumurta veya sebzeli mamalar verebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem çıkmaz. Oğlum ekranlardan hep çıktın, koptun, gittin, gel şöyle gel. Gel bakayım, gel babam. Heh, gel şöyle seni de görsünler oğlum.
Ondan sonra arkadaşlar muhabbet kuşlarımızın kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar, lan nereye atladın? Takviyeye ihtiyaçları vardır. Bu takviyeyi arkadaşlar illa ilaç almak zorunda değilsiniz. Şimdi birçoğunuz yine hani yaygara koparacaktır. Takviyelerinizi arkadaşlar nasıl yapabilirsiniz? Şöyle söyleyeyim. Önlerinde bakın fazla tutmayın. Özellikle mesela işte ne yaptınız? C vitamini vereceksin. Mesela C vitamini arkadaşlar limondan tutup verebilirsiniz. Limon kullanabilirsiniz. Ondan sonra diğer şu anda hani aklımda yok o şekilde vitaminler falan. Oh. Oğlum benim. Aslan oğlum. Geç. Yerine geç. Yerine geç. Çabuk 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 çabuk. Bak illa elime gelecek ya. İlla elime gelecek ya bu. Bu elime gelecek ya. Ondan sonra arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle tekrar tekrar söylüyorum. Muhabbet kuşlarınızın önünde kuş kumu olacak. Yani kuş kumunu kesinlikle kullanacaksınız. Yani kuş kumu olmazsa olmazlardandır. Kesinlikle ve kesinlikle. Şimdi takviyelere gelecek olursak arkadaşlar, genel şart takviyelerden bahsediyorum sizlere. Genel şart takviyelerden birisi arkadaşlar muhabbet kuşlarının kalsiyum. Yani kalsiyum ihtiyaçları. Muhabbet kuşlarının iskelet sistemlerini, ondan sonra arkadaşlar kalsiyum eksikliklerini, kalamar kemikleri, ondan sonra arkadaşlar bizim kendimiz kullandığımız Verselelaga'nın Kalsilux sıvı olarak almaları. Kalamar şöyle oluyor, kalamarlar biraz pis oluyor arkadaşlar. Biz o yüzden üretimhanede kalamar kullanmıyoruz, Kalsilux kullanıyoruz. Bu muhabbet kuşlarının arkadaşlar ne diyeyim ben size, özellikle kalsiyum eksikliğinde dişilerde yumurta tıkanıklığı, yumurta oluşturamama, yumurtlamama, iskelet sisteminde zayıflama, bu tarz şeyler görebilirsiniz. Normal muhabbet kuşlarınızda da hani üretim yapmıyorsanız dahi kalsiyum şart ve şart arkadaşlar. Bir diğeri probiyotik. Bu probiyotiği arkadaşlar mesela bu yoğurt altı suları falan filan vardır veya kefir vardır. Bu tarz şeylerden kullanabilirsiniz. Ancak yeterli mi derseniz yeterli değil. Hani ben bunları da söylüyorum ki hani Utku abi işte hep ürün söylüyorsun, şöyle söylüyorsun demeyin. Probiyotiği bu şekilde de karşılayabilirsiniz. Bizim kendi üretimhanelerimizde ve üretimimizde kullandığımız arkadaşlar Röhnfried'in Entrobac probiyotiğidir. Mama videosunda da söyledim. Kaliteli, hani ne diyeyim ben size, bu işin Mercedes'i, BMW'si Probac ve Entrobac'tır arkadaşlar. Probiyotik olarak bunları kullanmanızı öneririm. Bu muhabbet kuşlarında arkadaşlar probiyotik, mesela atıyorum bir antibiyotik verdiniz veya işte muhabbet kuşunuz bir hastalandı. Bu hastalanırken mesela hastalandığında ne yapıyor? Bakterilere, işte vücudundaki yararlı bakteriler de veya vücudundaki kendi hayvanın işte metabolizması çöküyor. İşte bu probiyotik burada arkadaşlar işleme geçiyor. Kaybettiği İlaç verdiğinizde de hasta olduğunda da kaybettiği yararlı probiyotik, yararlı bakterileri bu enterobak yani probiyotik geri kazandırıyor arkadaşlar. Yani muhabbet kuşunun hem sindirim sistemini düzenliyor hem aynı şekilde o yararlı bakterileri tekrar ve tekrar kazandırıyor. Probiyotik de olmazsa olmazlarımızdan kuş kumu ve aynı şekilde kalsiyum gibi. Ondan sonra arkadaşlar muhabbet kuşlarının bizim yemlerimizden veya işte içtikleri sulardan, mamalardan alamadıkları arkadaşlar multivitamin. Multivitamin kelimesini muhabbet kuşuyla ilgileniyorsanız çoğu zaman duymuşsunuzdur. Multivitamin arkadaşlar biz Gervit kullanıyoruz. Multivitamin doğadan o şekilde bir multi bir şekilde vitamin alabileceğiniz bir yer maalesef yok. Hani karışık bir şekilde vitamin hani öyle sebzelerden, meyvelerden alabilirsiniz. Ama yine multi bir şekilde olmaz yani hani ayrı ayrı verirsiniz. Ama bunun en sağlıklı yöntemi arkadaşlar güzel markalı bir multivitamin alıp muhabbet kuşumuza haftada en az 2 kez vermektir. Biz yine aynı şekilde bu piyasanın en iyilerinden Röhnfried Gervit arkadaşlar bu ilacı bu multivitamini kullanıyoruz. İlaç demek doğru değil arkadaşlar. Gervit'in yaptığı şey arkadaşlar, Gervit'in içinde kendi içinde 18 ayrı vitamin bileşiği var. Kuşların tüy dökümünde, üreme dönemlerinde, metabolizmalarında, bağışıklıklarında ve hasta ve yaşlı kuşların hayata daha fazla tutunmalarına bu vitamin yani bu söylediğim Gervit yarıyor arkadaşlar. Onu da size yine parantez içinde söyleyeyim ki bilginiz olsun. Hani evet multivitamin lazım deyip geçmedik. Ne işe yaradığını ve ne için kullanacağınızı da söyledik arkadaşlar. Ondan sonra kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar belli başlı zamanlarda antibiyotik kullanmanız gerekiyor. Özellikle arkadaşlar muhabbet kuşlarında 2 ayda bir kesinlikle ve kesinlikle kür yapmanız gerekiyor. Sağlık kürü. Eğer ki bütçeniz varsa sitemizden direkt sağlık kürü tablolu bir şekilde satın alabilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar bütçeniz yoksa Kombimix ve Mettolyamini alıp haftada 3 gün üst üste normal sağlıklı bir kuşunuza her 2 ayda bir 3 gün üst üste vermeniz gerekir. Hasta kuşa da 5 gün üst üste veriyoruz. Metolyamin Forte ile birlikte karıştırılıp kullanılıyor. Bu Kombimix de arkadaşlar adenokoli işte ondan sonra ben öyle anlatmayayım. Size bileceğiniz bir şeyden anlatayım. E. coli, salmonella, ondan sonra arkadaşlar iç parazit, kursak mantarı ve diğer megabakterilere kesinlikle ve kesinlikle birleştirilmiş bir çözeltidir bu Kombimix. Yani hani çoğu hastalığa yarayan belli bir şekilde toplanmış Tolisa'nın ürettiği yine bu muhabbet kuşu ilaç firmasında baba bir ilaçtır arkadaşlar. Yine biz kendi üretimhanemizde bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmanızı öneririm. Her 2 ayda bir, normalde 45 günde bir kullanılıyor. Ama 2 ayda bir kullansak da olur arkadaşlar. Bu ilaçların linklerini veya takviyelerin linklerini aşağıya bırakacağım. Dilerseniz kendi sitemizden, dilerseniz başka bir yerden veya bulunduğunuz şehirden bunları şehirde veya veterinerlerde veya pet shoplarda çok zor bulursunuz arkadaşlar. Biraz elit bir yer olması gerekiyor. Çünkü bu söylediğim her şey güzel ve kaliteli. Hani isim yapmış ürünler. Biz de aynı şekilde üretimhanemizde bilmediğimiz, ismini duymadığımız herhangi bir şey kullanmıyoruz. Sizler için de bunu öneririz arkadaşlar. Sitemizde bu ürünlerin arkadaşlar bölünmüş halleri var. Yani daha ucuza, daha uyguna. Hani mesela 2 kuşunuz varsa, 4 kuşunuz varsa tutup 100 gram bir kombi mikse 400 lira vermek yerine atıyorum 5 gram bir kombi mikse 70-80 lira verip muhabbet kuşunuza böyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya Gervit'in işte 20 milimi 20 TL yanlış hatırlamıyorsam. Gervit'in çünkü 1000 milimliği arkadaşlar galiba 300 ile 400 lirası, 300-400 lira arası bir şey. Hani bunu 3 kuşu olan, 4 kuşu olan bir insan veremez. Vermesi de mantıksız. O yüzden biz aynı şekilde böyle bir sistem yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Bu arada siparişlerimiz ulaşmaya devam ediyor ve bizlere verdiğiniz bu güveni ve işte ne diyelim yani bizlere güvendiğiniz için diyelim çok teşekkür ederiz. Ürünlerimizin SKT'leri yani son kullanım tarihleri üstünde basılı bir şekilde geliyor ve yanında aldığınız ürünün bu şekilde kullanım kılavuzu geliyor ve aynı şekilde bizim teşekkür mesajımızda telefon numaramız da yine aynı şekilde içinde geliyor arkadaşlar. O yüzden her türlü ilacı aldınız ve bitti, destek bitti diye bir şey yok. Her türlü desteği buradan biz sağlıyoruz. Yani elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Hediyelerimiz devam ediyor. Yine suluklar, şırıngalar olsun. Yani yapmaya çalışıyoruz. Umarım güzel oluyordur. Birçoğunuz arkadaşlar hani bayağı bir güzel olumlu tepkiler geliyor. Hatta Instagram'da hikaye olarak paylaşıyorum. Teşekkür ederim. Dediğim gibi bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yani muhabbet kuşumuzun daha sağlıklı, daha uzun bir ömürlü olması için bunları yapmamız gerekiyor. Şart arkadaşlar. Unuttuğum bir şey varsa affola. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Unuttuğumuz bir şey varsa hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ve kendi web sitemiz olan www.karadenizpet.net adlı alışveriş sitemize de uğramayı, göz atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.